Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk önce arkadaşlar betonumuzu alalım. Kuvars bloğu burada. İlk önce buradan içeri giriyoruz. Şöyle aydınlatmalar koyuyorum. Öyle içeri geldik. Ya bu ne biçim, ne biçim yer ya. Yeri bile çimenden derler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu videoda buraları kıracağız. Şurayı tamamlayacağım. Ve size market yapacağız sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada her zaman söylediğim gibi abone olup like atmayı unutup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her videomuzdan hemen haberdar olursunuz. Olmayı unutmayın. Bin aboneye az kaldı arkadaşlar. Bunu kutlama yapacağız. Tabii ki de bir küçük pastayla. Şimdi arkadaşlar ben yerleri yerleri de sizle yapalım hadi. İlk önce böyle ben şöyle bunları bırakalım. Sonra da çatıda da bir şeyler yapacağız. Bugün işimiz çok. İlk önce kırmakla başlayalım. Arkadaşlar bu size hızlandırılmış olarak gelecek. Hemen geliyor.
Arkadaşlar yerleri tamamladık. Şu anda yerler böyle. Şimdi arkadaşlar size evimizin dışını yapalım. İlk önce dış görünüş. İlk önce dış görünüm önemli. Hemen burayı ileride evimizi, bütün evleri de genişleteceğiz. Şimdi arkadaşlar mesela gelsiniz, gelseniz. Oh, hava ne kadar güzel. Ah. Aa, bu ne? Aa, arkadaşlar bu ne? Yani insan buradan düşebilir. Küçük bir çocuk gelse, size misafirliğe gelseler, hani rezil olursunuz. O yüzden güvenlik önlemlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Bir de yavaş yavaş geliştireceğiz bu evi. Her evi yavaş yavaş genişleteceğiz. Dur bir. Düşerseniz çünkü. Heh. Hemen durun bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Hemen arkadaşlar devam edelim. Şimdi burayı kapladık. Şimdi arkadaşlar ev için şunu düşünüyorum. Nerede? Mesela şurayı tamamladık. Şurayı kıralım.
Mesela böyle olsa, kapıları koysak. Şurada beton olacak. Şuraya bir havuz yapsak. Güzel olmaz mı? Çok güzel olur. Hemen bu havuzu yapalım. Hızlandırmayacağım. Kaç blok? iki, dört, beş, altı. bir, iki, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Böyle geniş olacak. Manzara da olacak. Burayı kaplıyoruz. Buraya havuzun en altı olacak. Bura havuzun. Mesela ne koysak güzel durar. Hemen şuradan.
Yiğit, öğretmenim seni çağırıyor canlı derse kalk.
Arkadaşlar kuvars merdivenleri buldum. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç olsun. Hemen size yapmak istediğim şeyi anlatayım. Hemen çiti de alıp çiti alalım.
Arkadaşlar şöyle büyütelim. Büyütelim. Şunların üstüne koyalım arkadaşlar. Şöyle kenara hemen kuvars bloğunu aldık. Arkadaşlar böyle devam ediyor. Hemen bayağı derin arkadaşlar. Bu büyüklerin havuzu olacak. Evi tamamlamadık. Ben hala havuz derdindeyim. Hemen arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Yağız'ı istiyorsanız gelebilir değil mi ya?
Evet gelirim arkadaşlar.
O da yanımda beni izliyor. Dersi şimdi bitti sanırım.
Evet, evet arkadaşlar dersim bitti.
Dersim bitti mi? Bizim öğret...
Arkadaşlar bizim derste izleyenler varsa bizim dersteki partta lütfen abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kardeşim şimdi yeni kurstan çıktı. Hemen her yere. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Yağız'la birlikte iki tane bina yaparız. Yağız'a gösterelim binamızı.
Arkadaşlar aslında şimdi girerdim de diğer videoda girecek.
Dur. Yağız bak, Yağız bak.
Arkadaşlar bakın abimin evi çok güzel.
Yağız tableti buldun mu?
Ha.
Arkadaşlar ben şimdi onunla ilgilenmeyeceğim. Ben şimdi Xbox oynuyorum.
İstersen girebilirsin.
Arkadaşlar ben de abimin şeyine gireceğim. Eğer girilirse bunun postası nerede? Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sorun nedeniyle Yağız giremiyordu. Girebilir.
Belki girebiliriz.
İnşallah sorun olmazsa
İyi olur.
Yağız da girer. Bu arada havuzumuzu... Arkadaşlar bu evden sonra ne yapalım yorumlara yazın.
Arkadaşlar yol yapabiliriz abimle eğer ben girebilirsem.
Ha o basit.
Arkadaşlar Xbox açıldı şimdi.
Hayır sen işine bak. Üstü kapalı yapacağız arkadaşlar. Kapalı havuz. Hemen. Bayağı uzun olacak arkadaşlar bu sefer videomuz. Neden? Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı abarttım ama. Ama neyse. Hayvanları da yaşatırız belki. Böyle çıkıyor. Üf. Fakat şuralara blok koymazsak düşebilirler. Gelen de olacak bayağı ki. Kalan yerleri de yaparız. Hemen oralardan çıkılabilirsin. Onu yapacağım.
Arkadaşlar hemen hemen şöyle şunu kıralım. Altında yaptık. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Buralardan su dökeceğim. Alalım suyu. Su burada değil miydi? Ha, su buradaymış sandım. Lav döküyormuşum bir de. Buralar sonra kalkacak tabii. Arkadaşlar şu an biliyorum. Neyse orayı düzeltiriz. Bir tane kovayla yaparız. Şimdi biter o. Burası çok boşta kaldı. Hemen. Hemen arkadaşlar şöyle. Tek şuralar. Hı. Bir yer değiştiririz. Nerede?
Çok güzel oldu. Şöyle yapsak ama daha güzel olacak. Hemen çek şunları. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Oh. Şimdi sıra buralar. Buranın yolunu da kapatalım ki tam kapalı olsun. Çatının boyunda yaptık. Çatıya da gidiş olsun bari. Hadi be şuradan da çatıya yapalım. Böyle gelsin. Hemen şuraları yapalım.
Geldi değil mi? Ha, fazla bile. Hemen şuraya da yaptık. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Buraya da yapalım. Hop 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 hop. Ne kadar fazla çit kullandık. Bence güzel oldu ama siz be siz beğenirseniz bu beğenilmiş anlamına geliyor. Ve arkadaşlar bugün havuzu yaptık. Merdiven yaptık. Örümceği getirdik. Buraya yaptık. Yeri, yeri şey yaptık. Yani arkadaşlar. Bir de şurayı yapalım. Hemen. Hemen.
Arkadaşlar burada videomuz bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar için bildirim tuşuna da basmayı unutmayın. Arkadaşlar şehir kurmamız için dört like, bay bay.